Selamlar dostlarım. Bugün TCG Live'ın arayüzünü inceleyeceğiz. Yayında hep yeni başlayan dostlarımız geliyor veya bu sıralar Pocket'la tanıyıp, TCG Pocket'la tanıyıp oyunu biz yayında TCG Live oynadığımızda hani gerçek oyun bu mu? Bu biraz karışık geliyor, satranç gibi geliyor, zor geliyor. Başlangıç için TCG Pocket ideal mi? Sonradan buna geçsek olur mu? Bununla direkt başlayabilir miyiz? Gibi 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 sorular oluyor. Buna gayet de şimdi Pocket'sız da başlayabilirsiniz. Başlayabilirdiniz de bir ay, iki ay öncesine kadar. Oyunun arayüzünden bahsedeceğim. Neler var, neler yok. Pocket'la arasındaki farklar neler? Çok büyük farklar var. Pocket daha quick bir oyun şu an için. Geçelim bilgisayara, direkt anlatayım sizlere. Bakalım TCG Live'da Türkiye'de bir oyuncu artışı görecek miyiz bu videodan sonra? Hadi bakalım. Evet dostlarım, ekrana geçtik. Sizi direkt Battle Pass ekranıyla karşılaştırmak istedim. Surging Sparks geldiğinde Battle Pass ekranımız değişti. Oyuna bir update geldi. Normalde iki satırlı altlı üstü bir Battle Pass'imiz vardı. İşte ücretli kısım, free kısım diye. Bunu karışık yaptılar. Bir öyle bir böyle bir öyle bir böyle gidiyor. Elmas sayesinde Battle Pass alabiliyorsunuz. Kesinlikle TCG Live sizden bir kredi kartı, bir ödeme talep etmiyor. Tamamen oyun içinde elde ettiğiniz veya gerçek hayatta bir ürün aldınız. Onun QR koduyla oyuna entegre edip burada da aynı şeylere sahip olduğunuz bir şekli var oyunun. Sağ tarafa bakalım. Ekranın sağ üst tarafında 3 adet para birimi var. Soldan başlıyorum. Bununla işte sleeve, coin, deck box, karakterinizin üstüne şapka, gözlük, ayakkabı, terlik, şort, pantolon gibi şeyler alabiliyorsunuz. Kozmetik bir şeyler alabiliyorsunuz. Ortadaki elmas en değerli para birimi. Battle Pass'inizi satın alabiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam 900 elması alıyordunuz. Yani olsa da olur, olmasa olur. Bir sıkıntı yok. Tamamen tercih meselesi. Sonuçta maç yaptıkça da güzel ödüller elde ediyorsunuz. Sezon sonu güzel ödülleri de oluyor oyunun ranklı oynadığınızda. En sağ taraftaki aslında bence en önemlisi Exchange Coin, Exchange Credit dedikleri. Atıyorum internetten meta destesi buldunuz. Oyuna importlayacaksınız. Öyle şeyler yapabiliyorsunuz bu arada. Importladınız. Atıyorum 60 karttan 10 kartınız eksik. O 10 kartı nasıl elde edeceksiniz? Oyun onun üstünü karartıyor biraz, bu kart sizde yok diye. Birazdan göstereceğim onları. Exchange Coin'le onu satın alabiliyorsunuz. Bende bu kart yok. Buyur sana işte Exchange Coin. Bana bundan bu kadar bu kadar ver. O da ona göre onun fiyatını belirliyor. Battle Pass kısmımız böyle. Günlük questlerim var. Tamamladıkça Battle Pass'in ilerliyor. Shop kısmına geliyorum. Shop kısmında Real'de olan Team Deck'ler mevcut. Oyun içinde böyle kendileri paket yapmışlar. İşte bir 5 booster, bir tane promo kart vesaire vesaire gibi durumlar mevcut.
Burada işte ay ay görebiliyorsunuz. Ne ürünler çıktıysa onları alabiliyorsunuz. Gerçekte bir ETB mi satın aldınız? İçinden çıkan QR'ı okutuyorsunuz. Bütün ETB aksesuarları dahi size burada sahip oluyorsunuz. Burada expansion bölümleri var. Şimdiye kadarki tam hepsi değil sanırım ama şöyle hemen bir bakıyorum. Evet, daha henüz eklenmemiş şeyler de var galiba. Expansion'lar var. Eski serideki theme deck'leri istiyorsunuzdur, kartları istiyorsunuzdur. Ona göre belki sinerjiler yapacaksınızdır. Standart format dışında oynamak istiyorsunuzdur. Bunlar da mevcut. Burayı kapatalım. Redeem code kısmında burada kameranız açılıyor ya da manuel olarak enter code kısmına girebiliyorsunuz. Dediğim gibi booster pack'lerden, ETB'lerden, Team Deck'lerden çıkan QR kodları buraya giriyorsunuz. Sonra sağ taraftan collect all diyorsunuz ve sahip oluyorsunuz. Tekli bir booster pack fiyatı 200 elmas. Biraz pahalı ama zaten oyun bonkör bence. Ne kadar çok oynarsan o kadar çok elde ediyorsun. Profil kısmımızda böyle bir karakter ekranımız var. Şapkalar, işte üstler, müsler, pozlar, karakterin işte sloganı gibi şeyler. Arkadaş kısmınızda eklediğiniz dostlarınız var. Arkadaşınızla bir maç attığınızda herhangi bir ödül yok oyunda. Maç atıyorsunuz ve bitiyor. Kazanan herhangi bir ödül veya bir level atlama puanı, hiçbir şey yok. Olmalıydı ama çok şey kullanan tayfa da olabilir. Biz de yapardık belki. Sürekli arkadaşınla bilerek yenil, ona kazandır, o bir şeyler kazansın, o kaybetsin, sen bir şeyler kazan gibi durumlardan ötürü hiç ödül koymamışlar. Deck kısmına geldik. Çayımdan bir yudum alayım. Şimdi anlatacağım. Şimdi ben bu kendi deck kısmımı biraz şey yaptım. Kendim deckler importladım, bir şeyler denedim. Burası biraz karışık. Ama oyun ilk açıldığında şöyle tek tip işte su, psişik, elektrik, işte dark, ne bileyim ateş gibi hazır. Gerçekten de güçlü, keyifli oynanabilir deckler size veriyor bedavadan. TCG Pocket'taki gibi kiralama süresi yok bunların. İstediğiniz kadar her zaman kullanabilirsiniz. Oyuna ilk kayıt olduğunuzda girersiniz abi. Hangi tip Pokemon'u seviyorsan onunla bir başlarsın. Onun temasıyla başlarsın. O deck'i biraz kavrarsın hiç değiştirmeden. Sonra başkalarıyla yenile yenile ya da yene yene deck'indeki eksiklikleri görüp internetten araştırmaya geçersin. Belki bir sonraki videoda o tarz şeyleri de anlatırız. Belki şimdi istemeden de değinebilirim anlatırken. Kafam oraya gidebilir. Dediğim gibi basic güzel EX Battle deck'ler mevcut. Tertemiz. Buraya mesela yeni bir deck, az önce bahsetmiştim ya Exchange Coin'in kullanma olayını. İnternetten Metadest'te buldunuz en güncelini. Create diyorsunuz. Bulduğunuz sitede işte şey import linki mevcut. Onu kopyalıyorsunuz. Buraya tıkladığınız gibi aktarıyor.
Mesela eksik bir şey görelim mi? Mesela New Deck 4 diye buraya ben bir şey yapmışım. Böyle bir şey. Muhtemelen bunu ne yaptık? Aynen Regidrago, aynen meta destesi bu. Bunu da almışım mesela. Bazı kartlar bende olmadığı için bakın böyle gözüküyor. Sizde de böyle gözükecek. Ne yapacaksın abi? Bu yok mesela bende. Edit deck yapalım bunu. Edit deck yaptım. Tıkladım. Sol tarafta benim kameramdan ötürü gözükmüyor. Hemen kameramı şöyle alayım. Bakın olmayan kartı tıkladım. Exchange diyor. 600'e size 600 exchange coin'den bir tane veririm diyor. Alıyorsun. Kaç tane lazımsa artık ona göre fiyatı da artıyor. Ve böyle sahip oluyorsunuz. İsterseniz sizde çok vardır exchange coin. Buraya gelirsiniz. Farklı bir artını alırsınız kartın. Gold kartını alırsınız vesaire. Full artını alırsınız gibi gibi durumlar. Burada deck oluşturma ile ilgili ekstra bir video çekeyim bence ben. Çok bu kısma girmeyeyim. Arayüzden bahsedelim. Okey. Ama işte edit deck kısmına geldiniz. Hemen Oxford deck'ime geleyim. Bu benim sürekli oynadığımdır. Edit deck dediniz. İşte şuraya tıkladınız. Burada sleeve'ler var. Şu coin'le satın alabiliyorsunuz. Bunun coin de zaten bol bol geliyor. Deck box pardon. Şimdi bunlar sleeve ve coin'ler burada. Bunları alabiliyorsunuz. Pokemon ekleyeceksiniz deck'inize. Yine bir edit deck'te miyiz? Şu an edit deck'teyiz. Filtreleme biraz karışık olabilir. Ben bu kartı görmüyorum. Şöyle böyle. İlk başta kendi bunun default ayarında sizde olan çıkarttığınız kartları gösterir. Show card kısmında all derseniz sizde olup ve sizde olmayanlar. Not owned derseniz sizde olmayan kartları gösterir. Tipi seçebilirsiniz, hangi Pokemon'ları görmek istiyorsunuz. Weakness'a göre, Resistance'a göre, işte Stage'e göre, ne bileyim Pokemon EX mi, Radiant mı, Ability vesaire, Team Plasma. Buna ne denir? Buna class diyebiliriz. Attributes diyor. Çeviremedim, bilmiyorum. Expansion'lara göre ayırmış. Bu kadar detaylandırmıyorum. Ben direkt Fight Pokemon'u destesi mi yapacağım? Fight'ı seçiyorum. All diyorum. Bakıyorum abi. Yoksa da bende olmayan bir Pokemon varsa orada Exchange Coin'in buna müsaade ediyorsa alıyorum. En temelinde. Kesinlikle yani bence Pocket'tan daha keyifli, daha kafa yoran, bir maçı kazandığınızda daha fazla haz verebilen bir oyun. Pocket'a da hani şey yapmıyorum, sallamıyorum. Pocket'ta eğlenceli, keyifli. Pocket'a trade acil gelmesi lazım ama o da Ocak ayında geliyormuş sanırım. Pocket çok basic kalıyor. Orada biraz başlayıp hani önünüze o çıktıysa ilk orada başlayıp buraya geçebilirsiniz. Ama oradaki kartların tanımı biraz farklı. Her el enerji kesin geliyor orada. Takabiliyorsun yani. Burada enerjiyi bulma çaban da var.
Ability'ler sayesinde, Pokemon'ların move'ları sayesinde vesaire vesaire. Şunu da ekleyeyim. Şöyle keyif veren bir durum var. Türkiye'de satılan Battle Deck'lerden birini aldınız. Kendi basic oynayış halinde sevdiniz. Bu oyuna da importladığınız içinden çıkan QR kodu sayesinde. Deck'inizi hani Türkiye'de yapılacak belki bir turnuva ya da yurt dışına gideceksinizdir. Bunu burada hazırlayabilirsiniz. Burada upgrade diyebilirsiniz. Burada biraz single kart belki pahalı geliyordur. Fiziksel olarak bunu upgradeleyemiyorsunuzdur. Ya da fiziksel upgrade yapacaksınızdır. Önce burada test edersiniz. Ona göre not edersiniz ki ben realde bu kartları satın alayım. Gerçekten destem güzel oluyor, güçlü oluyor diyebilirsiniz. Bu yönden de çok keyif verir. Ben hani tam şu an fizikselde oynadığım desteğe az biraz yakınım. Bir işte 10 kartım falan eksik herhalde. O kadar en fazla. Bu bana keyif veriyor. Realde neyle oynuyorsam burada da onunla oynayıp bu desteği nasıl geliştirebilirim fikri keyifli oluyor. Oyunla ilgili çok fazla detaya sahip olmak için ya kendiniz girip oynayacaksınız ya akşamları yayınımıza geleceksiniz. Biz oynarken siz de kendi diğer ekranınızda oyunu açacaksınız. Birlikte sohbet ede ede, sorular sora sora bu işleri çözeceğiz. En güzeli öyle oluyor. Ya da yorumlarda belirteceksiniz, ben burayı bu şekilde anlamadım. Ben ona göre ya short çekeceğim ya tekrar başka bir video çekeceğim. Sizlere anlatacağım. Home kısmına geliyorum. Hemen kameramı tekrar düzelttim. Home kısmında solda başlıkların altında Rank ve Casual var. Casual'da Standard ve Expanded Beta var. Expanded Beta bütün serideki kartları kapsayan, istediğiniz gibi deck oluşturabiliyorsunuz. Ama sadece Casual oynayabiliyormuşsunuz onu. Standart'ta da Casual'da takılabiliyorsunuz. Ranked'e geçiyorum. Şöyle bir işte rank ligi var. Buna göre rozetler. İlerledikçe de ona göre her rankın ödülü ayrı ayrı geliyor. Bir tane kart, kıyafet, elmas gibi. Ranklı maçlardan kesinlikle işte puan alıyorsunuz, seviye alıyorsunuz, Battle Pass'iniz ilerliyor vesaire vesaire. Tekrar Home'dayım. Bir arkadaşınız size eklediğinde, istek geldiğinde şu profil kısmında burası mavi yanıp söner ya da sabit mi mavi olur. Tıklıyorsunuz. Sonra bu kısma geliyorsunuz. Buradan maç kabulü yapıyorsunuz veya sol yukarıdan arkadaşınızı ekliyorsunuz. Deck kısmınıza yine Home'dan erişebiliyorsunuz. Play dediğinizde anında maça atıyor. Son bir şey, Windows üzerinden bunu indiren arkadaşlarımız bazen giremiyorlar. Kanalda bununla ilgili video mevcut. Ben tekrar söyleyeyim. Bilgisayarınızın dilini İngilizce yapıp girmeniz gerekiyor. Ben de öyle olmuştu. Klavye çalışmamıştı. Hiçbir şekilde kullanıcı adı ve şifre girişi yapamıyordum. O hatayı da öyle çözebilirsiniz. Oyun arayüzü şimdilik böyle. Dediğim gibi yayınlara gelip biz maç atarken şu nasıl yapılıyor, bu böyle nasıl olur gibi sorular sorabilirsiniz. Bunun yorumlarına yazabilirsiniz. Biz de ona göre video çekeriz. Bir sonraki videoda belki bir deck kurulumu yaparız. Nasıl export dosyasını alır, importlarız vesaire gibi durumlar gerçekleştiririz. Buraya kadar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım.
Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Like, abone, yorum. Twitch'e gelip abone olabilirsiniz. Orada sohbet muhabbet edebilirsiniz. Yayınlarımızın sohbetleri çok keyifli geçiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.